Bu videoda tek bir kıtaya sığmayan beş ülkeye bakıyoruz. Ve özellikle beş numara seni en çok şaşırtacak. bir numara. Dünyanın en büyük ülkesi olan Rusya, Avrupa'dan başlar ve Asya'ya kadar uzanır. Başkent Moskova, Avrupa'da. Ama doğuya doğru ilerleyip Ural Dağları'nı geçince Asya'dasınız. Ama dikkat, hala aynı ülke içindesiniz. iki numara. Türkiye hem Avrupa hem Asya kıtasında bulunur. İstanbul'un bir yakası Avrupa, diğeri Asya'dadır. Bir köprüden geçerek kıta değiştirmeniz sadece birkaç dakika sürer. Bu özellik onu dünyada eşsiz kılıyor. üç numara. Mısır. Ülkenin büyük kısmı Afrika'da. Nil, piramitler ve antik medeniyetler. Sina yarımadası ise Asya kıtasına bağlıdır. Bu durum Mısır'ı iki kıtaya ait nadir ülkelerden biri yapar. dört numara. Fransa. Avrupa Fransızların ana vatanı. Güney Amerika'da Fransız Guyanası, Karayipler'de adalar, Hint Okyanusu'nda bölgeler, Pasifik'te adalar ve hatta Antarktika'da bile hak iddiası. Bu Fransa'nın altı kıtaya yayıldığı anlamına geliyor. Ve geldik beş numaraya. Sadece iki ya da altı kıtaya değil, tüm yedi kıtada varlık gösteren bir ülkeye. Avrupa'da merkezi konumu var, Kuzey Amerika'da Bermuda ve çevresindeki adalar, Güney Amerika'da Falkland Adaları, Afrika'ya bağlı adalar, Asya'da Kıbrıs üzerindeki üsler, Okyanusya'da Pitcairn gibi bölgeler ve Antarktika'daki hak talepleri. Bu ülke yedi kıtanın tamamında varlık gösteren tek devlet.